Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle PUBG'ye giriyorum. Merhaba Berkay. Merhaba Berkay.
Evet, yanımda kuzenim var gördüğünüz gibi.
Merhaba Berkay, ben de videodayım.
Kuzenim de videoda arkadaşlar bu arada, onun kanalına abone olmayı, benim kanalına abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
I need a weapon.
İkinci kanalına da. Onun kanalı 50 abone, benim de abonem yok. Abone olursanız mutlu olurum. Ne yaptım ben bilmiyorum. Hadi başlayalım bakalım. Evet. Ben biraz şey yapıyorum. Ben pek atlattık.
Berkay, ben bu arada bir kere güzel bir edit yapmıştım. Bizim yapacağımız editten çok iyi olmuştu.
Ama bakarız şimdi videodan sonra edite bakacağız. İkimiz ortak atacağım.
Arkadaş, Berkay şu ev. Şu
Watch out!
Bak bakın çok O ben karakterim kapıyı.
Arkadaşlar bu
Ya biraz sakinleşsin, ben geleceğim.
Berkay, bombam bitti. Yanıma gel. Yanıma gel ya, bu evde adam var.
Watch out!
Rushlayalım.
Bakın arkadaşlar nasıl basıyor ya. Gel gel.
Berkay, bir de sen ekran paylaşıyorsun, acayip kasarım.
Doğru. Yok kayıt olmuş. Şey yapmıyor. O bu. Ölüyorduk. Hakkı da konuşuyorduk.
Berkay yürü, ortalara doğru biraz gidelim artık.
Gel.
Onu yedim. Bitirdin mi?
Galiba.
Tablet kasıyor kasıyor. Vallahi.
Berka, ben mid'e gidiyorum. Sen gelirsin.
Tamam. Tablet çok kastığı için oynayamıyorum. Adam da ben vurdu zaten.
Bu arada Berka, tabletin şarjda olduğu için de kasıyor olabilir yani. Sıkıntı yok ya.
Ne işaret?
Tabletin şarjda olduğu için de kasıyor olabilir yani.
Gene şarjda da şarjım yok, ne yapayım? 15.
Aşağıda adam var.
Bekle burada, dur bekle. Çıkma. Sen niye oraya atlamıyorsun? Peki sen oradan git. Sen oradan git, ben de buradan git.
3 dediğimde içeriye dalalım artık.
Bekle dur. Uzi alayım şuradaki. Oyun gene kasıyor.
Ben alayım mı?
Rushla, rush, rush.
Rushla. 1, 2, 3.
Bak. Benim tarafımda, benim tarafımda.
Geliyorum. Neredesin? Alt katta.
Ne bu Aşağıda.
Lan botmuş lan.
Felaket dedik boş boşuna.
Oğlum biz niye, hakikaten biz niye adamlardan çok korkuyoruz ya? Biz niye panik ediyoruz?
Memnun kalmadı. Gel.
Berka, bir tane hikayeni anlatsana bir. Sıkıldım ben biraz.
Hikaye mi anlatayım?
Evet, hikaye anlat.
Peki ben yolda geliyordum, araba ne?
Oğlum o değil ya.
Birden terörist ölmüş.
O değil ya. O değil ya.
Tamam. Ne? Benim gerçek hikaye.
He, gerçek bir tane anlat. Böyle komik güleceğimiz bir şey anlat.
Ha, söyle. Şimdi bugün ben gidiyorum tam şeyde. Köydeyim.
Gidiyorsun, arabanı
Köyde de.
Bekle sonra anlatırım, yarım kaldı.
Oo, yavaş yavaş. Affetmeyen ara sokaktasın.
Bu taklidi yapma. Gelsene.
Gelsene.
Gelin.
Dur bekle lan.
Ay ay.
Lan adam orada durdu tamam. Kesin bize sıkacak. Çok korkunç. Tekerleklerini indiriyor arabanın.
Damn. Nerede bu adam?
Adam vurmadı bu arada.
Pony var ya.
Pony.
Pony, Pony'leri Pony geldi.
Nerede lan Pony?
Kötü insan lafın üstüne gelir.
Kötü insan mı iyi insan mı? Oğlum sen niye lafları karıştırıyorsun? Bak aug bilir misin bana? Aug.
Dedim ben geliyorum arabanla. Karısı önümü kes. Dedi gelecek. Dedi bizimle gelecek, ben dedim gelmiyorum. Dedi gelecek, mecbur kaldım.
Berkay köyde hiç senin köpek kovaladı mı?
Bir kere şey yok. Şöyle bir olay olmadı da bir olay olmuş, onu unuttum bak.
Ne olayı? Bizim köyde mi?
Ha adam adam.
Bizde mi? Bizim köyde mi?
Köyde miydi? Şeyde miydi ama.
Kötü bir olay mı? Korkunç olay mıydı yoksa?
O muydu? Hatırlamıyorum ki tam şu an bekle. Bekle ben bunu bıçaklayacağım. Tamam.
Ya ben keşke bulaştırmasam.
Benim gitmesin diye yaptım bu arada. Yoksa hiç ben
Sorun değil. Birileri beni arıyor kanka.
Aç geri.
Açamam şu an. Müsait değilim oğlum. Videodayım.
Evet. Arkadaşlar.
Ben bir gün köyden gidiyordum şeyde arabayla.
Alana girip de giremiyoruz.
Yürü midin sol tarafına doğru arabaya.
Oğlum adam olan Small Town'a girelim. Small Town yok. Ground'a gidelim.
Bas bas. Bin bin.
Ground'a gidelim.
Gronus'a mı?
Sür kaptan gidelim.
Bak bak yaptığıma bak.
Tamam sen bir git. Ondan sonra yaptın lan. Frene mi basıyorsun? Arabayı ver ben süreyim Allah için. Ver ben süreyim. Bana sal.
Hayır.
Bana sal bana.
Gronus'a mı?
Sal. Sen bana arabayı salır mısın? Arabayı sal arabayı.
Oğlum ikide bir arayıp duruyorlar lan beni.
Sal, ölüm ölüm. Arabayı sal.
Ya neyini sana? Ah sür amına.
Sansar sal. Yerinde duran ne yani?
Bu sevdanın abi.
Uzi ile nasıl öldüreyim oğlum? Dürbünsüz mürbünsüz. Çabuk onu bitir, gel benim yanıma.
Maşallah ne güzel eğim ya. Maşallah.
Maşallah ki maşallah. İnşallah eksi yemem.
Artı bir aldım. Artı bir aldım.
Artı 2 aldım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.
Evet.